Bu adam kalacak yer bulmak için kapı kapı gezer ve evlere broşür bırakır. Onun hayatında kendine ait hiç evi olmamıştır. Bıraktığı broşürler sadece birer kağıt parçası gibi görünse de aslında onun için birer ipucu gibidir. Broşür uzun süre boyunca kapıların üzerinde duruyorsa, evin boş olduğunu anlayıp evlere gizlice girer. Girdiği evlerde ihtiyacını gideren Taye, belirli kurallara sadık kalır. Asla evi kirletmez, dağıtmaz. Aksine evdeki pis çamaşırları toplar ve özenle onları yıkar. Bozuk eşyaları bile tamir eder. Bir gün yine boş olduğunu düşündüğü bir eve girer ve içeride kendine yemek hazırlamaya başlar. Ancak bu sefer içeride ev sahibi de vardır. Evin sahibi günlerce çocuğun arkasından görünmeden onu izler. Ev işleriyle uğraşan Taye, yorulunca bir yatak odasına gider. İçsel arzularına yenik düşen kahramanımız kendini tatmin ederken içeri evin sahibi girer. Taye ışığı açınca kadınla göz göze gelir. Kadının yüzünde yara izleri vardır. Kahramanımız kadının evli olduğunu ve kocasından şiddet gördüğünü anlar. Ardından hızla eşyalarını toplar ve sessizce evden çıkar. Kadının kocası birkaç saat sonra eve gelir ve hemen karısına saldırır. Evden ayrılmasına rağmen aklından kadını bir türlü çıkaramayan Taye girdiği eve geri döner.